Günlük 100 dolar kazanacağın bir sistem var. Çok uzakta değil. Sadece keşfedemedin. Belki de sadece bu kanala abone değilsin. 17.100 aboneye ulaştık. Sık sık bulduğumuz konu dışı avantajları da Telegram kanalımızda paylaşıyoruz. Kanal linki video açıklamalarında, ayrıca birebir ulaşabileceğin bir Telegram hesabı da bırakıyorum. Gerisi sende. Şu an müşterilerin isteğine göre tasarım yapıp satan freelancerların sayfasındayız. Buradaki arkadaşlar tişört tasarlayarak para kazanıyorlar. Miktarlara hemen göz gezdirelim. İşle kazanç miktarını birbiriyle karşılaştırın. Markanız için tişört tasarlayın 70 dolar. Her türlü kullanım için göz alıcı yüksek kaliteli logonuzu tasarlayın 20 dolar. Bir günde tişört tasarımı 20 dolar. Senin için harika bir tişört tasarımı yaparım 100 dolar, 138 sipariş 5 yıldız. Malzeme ortada. 24 saat içinde tişört tasarımı 15 dolar. Giyim için yaratıcı grafikler 45 dolar. Ayrıca daha şaşırtıcı ilanlar da var. Gelin birlikte inceleyelim. Arama kısmına mockup yazdım. 3D ürün işlemleri 70 dolar. Arkadaşlar, aramalar kısmına yazdığım bu mockup kelimesini gördüğünüz her tasarım değiştirilebiliyor demektir. Yani örneğin buradaki arkadaş bu ilanında görseldeki bu görüntüyü değiştirebiliyor, başka bir görüntüyü kolayca ekleyebiliyor ve bunu da bir uygulama sayesinde yapıyor. Daha doğrusu alternatif uygulamalar da var. Yan tarafta da aynı olay var. Bir laptop görüntüsü görüyorsunuz. İçerisine mockup tekniğiyle yerleştirilmiş bir fotoğraf. Nasıl yaptıklarını birazdan sizlere anlatacağım. Şaşıracaksınız. Bunların bu kadar zor göründüğünü aldanmayın arkadaşlar. O kadar kolay bir teknik ki gerçekten birlikte yaptığımızda şaşıracaksınız. Burada da 3 boyutlu bir içecek görüntüsü görüyorsunuz. Bu da yine mockup tekniğiyle yapılmış. Evet dostlar, şimdi sadede gelelim. Biz bu mockup görüntüleri nasıl yapabiliriz? Aslında yapacağımız ilk işlemi biliyorsunuz arkadaşlar. Google aramalarına mockup design maker yazdığınızda karşınıza bu işlemi ücretsiz olarak yapabileceğiniz birçok web sitesi çıkıyor. Ancak bu web sitelerinin bazılarının bir sorunu var. Örneğin şu an giriş yaptığım web sitesinde bu işlemi evet yapabiliyorsunuz. Evet ama sadece yapabiliyorsunuz. Örneğin mockup'lardan giyim bölümüne ve tişört mockup'a dokunduğunuzda karşınıza bir takım şablonlar çıkıyor. Bu şablonların üzerinden dilediğiniz değişimleri yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu web sitesine üyelik ve kullanım, yani tüm tasarımlardan yararlanmak için tasarımınızı tamamladığınızda yüksek çözünürlüklü, filigransız ya da tasarımınızı kaydedebilmeniz için belirli bir fiyat ödemeniz gerekiyor. Diğer paketleri incelediğinizde zaten avantajlarını göreceksiniz.
Aslında fiyatlar çok uçuk değil. Bu web siteleri de kullanılabilir. Ancak bu işi ücretsiz şekilde yapabileceğimiz bir yöntem de buldum. Yani aylık 400 lira ödemenize gerek kalmayacak. Yine de bu tür web siteleri hem video hem grafik tasarım konusunda daha da tecrübeli. Sizlere daha güzel hizmetler veriyor. Ama biz şimdilik sadece Canva'yı kullanacağız. Canva.com'a giriş yaptım. Bu arayüzü zaten biliyorsunuz, tek tek anlatmama gerek yok. Eğer daha önce kullanmayanlar varsa oynatma listelerim arasında e-ticaret ve freelance eğitimleri isimli bir listede mevcut. Bu videoları izleyebilirsiniz. Şimdi aramalar kısmına mockup yazdım. İsterseniz aramaları biraz daha genişletip tişört mockup yazabilirsiniz. Şimdi bu sayfada yapmanız gereken ihtiyacınızı belirlemek. Yani neyin mockup tasarımını yapmak istiyorsanız onu bulmak. Örneğin bir tablo tasarlayacaksanız bunu seçebilirsiniz ya da bir bilgisayar arayüzü tasarlayacaksanız bunu seçebilirsiniz. Aynı şekilde mobil cihazlar için de sosyal medyada reklam yapabileceğiniz bazı mockup'lar mevcut. Burada bir tane var ancak daha detaylısına gitmek istiyorum. Sizlere zor görünenlerin ne kadar kolay olduğunu anlatmak için. Evet, burada detaylı bir çalışma mevcut. Bir kez tıklayıp çalışmaya giriyorum. Bu şablonu özelleştirin dedim. Bu arada diğer web sitesinin sekmesini de kapatalım. Bu şablonda tişörtün ön izlemesi ve tişörtün üzerine basılı olan tasarım bulunuyor. Biz dilersek bunların ikisinde de dilediğimiz gibi değişim yapabiliyoruz. Şöyle ki sadece tişörtün üzerine bir kez tıklayarak görseli düzenleyin deyip tişörtle ilgili bazı değişiklikler yapabiliyorsunuz. Kırp ya da döndür diyerek tişörtü dilediğiniz gibi döndürüp kırpabiliyorsunuz. Tişört güzel, ben sadece tasarımı değiştirmek istiyorum diyorsanız üzerindeki tasarıma tıklayıp silebiliyorsunuz ve yerine bileşenlerden dilediğiniz tasarımı ekleyebiliyorsunuz. Ben az önce tişörtün üzerindeki tasarımı sildim. Tişörtün üzerinde bir yılan resmi vardı. Ben bunun yerine tişörtün üzerine bir fil resmi bırakacağım. Görsellerden tümünü gör dedim. Tişört siyah olduğu için çok çocuksu olmasını istemiyorum. Evet, bence şu görseli kullanabiliriz. Gayet modern duruyor. Görseli seçtim. Tişörtün orta kısmına getirdim ya da biraz daha üste çekebilirim. Şimdi kapatıp görselin rengini değiştireceğim. Fillerin renginin beyaz olmasını istiyorum. Şöyle ki hemen paletten beyazı seçtim ve alttaki yazıyı da değiştireceğim. Biraz daha üste çekip bu yazıya iki kere tıklayıp filin İngilizcesini yazacağım. Yazımı da değiştirdim. Birazcık sola kaydırıyorum ve tam görselimin alt kısmına denk getiriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda tişörtümüz hazır. Şimdi alttaki bölümü düzeltmeye geldik. Yine aynı işlemi yapacağım. Sil dedim. Bileşenlere tekrar gitmenize gerek yok. Buradaki fil görselini kopyalayıp bir kopyasını oluşturup aşağıya çekebilirsiniz.
Birazcık burada büyütmeniz gerekecek çünkü tasarım ön izlemesi. Alttaki yazıyı da siliyorum. Bunun yerine filin İngilizce karşılığını ekledim. Biraz daha büyütüyorum. Ve gördüğünüz gibi kendime ait markam hazır. Aslında bu kadar kolay. Dilerseniz ön izlemenin ve arka planın rengini de değiştirebilirsiniz. Tişörtünüz daha öne çıksın istiyorsanız farklı arka plan renkleri deneyebilirsiniz. Hatta kırmızı da gayet hoş durdu. Alt kısımdaki bölümü de kırmızı yapalım. Yani tasarım ön izlemesi bölümünü. Ancak siyah kalması daha uygun. En azından daha fazla öne çıkarıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tasarımımız hazır. Şimdi tek yapmam gereken sağ üstten paylaş demek, indir demek ve dosya türünü PNG olarak seçip boyut bölümüne dokunmayıp indirin diyerek tasarımı bilgisayarıma ya da mobil telefonuma indirmek. İndirme kısa sürede başladı. Dilerseniz cihazımıza kaydettiğimiz tasarımı açıp birlikte inceleyelim. Evet, ekranımı olabildiğince büyüttüm. Gördüğünüz gibi kalitede hiçbir eksiklik yok. Biz bu çalışmayı ücretli yapılan web sitelerinin aksine ücretsiz bir şekilde Canva'da hazırlamış olduk. Benim şu an kullandığım plan ücretli. Ancak Canva'yı ücretsiz şekilde kullanmanın bazı yöntemleri de var. Evet, çıkış yaptım. Şimdi yapmam gereken bu tür freelance web sitelerinde satıcı sayfası oluşturmak ve sayfamda mock-up'larımı satışa sunmak. Aslında çalışmamız buradaki çalışmaların birçoğundan daha orijinal bir hale geldi. İsterseniz çalışmayı şu şekilde kenara alayım, birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, buradaki çalışmaları görüyorsunuz. 15 dolar karşılığı satılıyorlar. Bir de bizim çalışmamıza bakın ve orijinalliğine bakın. Bizler elimizdeki ücretsiz araçlarla aslında bu çalışmaların 10 katı fazlası değerinde bir çalışma elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda klasiklerin aksine tişört tasarlayarak ya da herhangi bir objenin üzerine tasarım ekleyerek nasıl para kazanılır bunu inceledik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.